Hoş geldiniz sevgili arkadaşlar. WRC Generations kariyer modunda devam ediyoruz. Şimdi bir sonraki görevim Manufacturer Tryout'tu. Altımıza bu GR Yaris'i verdiler ve biz bunu deneyeceğiz. Verilen süre zarfında olabildiği kadar mesafe gideceğiz. Tabii çok da fazla hasar aldırmamak lazım araca. Çok da kullandığım, hatta normalde en çok kullandığım dereceli yarışlarında araba diyebilirim. Bu arada oyundaki derecede bayağı yukarı çıktım arkadaşlar. Yani artık önümde bir ana rank kaldı. Yani benim üstümde 3 tane rank var. Öyle söyleyeyim size. Ana rankler 3'e bölünüyor. Ve şu anda ben Champion rankindeyim. Canlı yayınlarda da bazen oynuyoruz. Canlı yayınlara beklerim arkadaşlar. Şimdi lastiğimiz soft gravel. Aslında 19 kilometre gideceğim. Hard gravel'a geçebilirim ama süre zarfında ne kadar gidersen git diyor. O yüzden belki de sürem yetmeme ihtimaline karşılık hiç topa girmiyorum abi. Hiç topa girmiyorum. Bu şekilde lastiği bırakacağım. Çünkü belki erken biter, lastiklerimin aşınması bitmemiş olur. Şu anki düşüncem o yönde en azından. Bu modu hiç yapmadım, hiç bilmiyorum. Birazdan birlikte yaşayacağız. Hadi bakalım.
5, 4, 3, 2, 1.
2 dakika 39 saniye bak.
We're off.
Into left 5, into right 4, medium.
Normalde 18 kilometrelik yarış 12-13 dakika rahat sürüyor.
Into left 3, short, into right 4, short.
And brake into left 2. Into left 2 and right, left 2, 30.
Lan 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 lan.
Right 3, into right 3, short. Into left 3, short, narrows, into left 2, 30.
Gamepad'le oynuyoruz. Tekrar hatırlatayım.
Into right 2, keep into left 4, short.
Into right 3, short.
And left 2, keep middle over bridge. Into right 2, into left 3, short. Into right 3 and left 2. Into right 1, don't cut, and left 2, long. Into right 2, short, and right 2, small cut.
Normalde kariyer modunda arkadaşlar her gün 2 tane farklı yarış yapıyoruz.
Into left, right 2, don't cut. Into left 1, into right 1, don't cut, 80.
Ve her gün farklı etaplarda, her gün farklı ülkelerde, yerlerde ve her gün farklı arabalarla yapıyorsun. Her arabanın da fizikleri farklı.
Tree out, left 4, short, into right 5, medium, 80.
Ama haftalık uzun yarışlar oluyor. Yarım saatlik full etap arkadaşlar rally. Ve onda her zaman bu arabayı seçiyorum zaten.
Left 3, short, into right 4, and right 4, short, 50.
O yüzden bu arabaya alışkınım bayağı.
Right 4, short, and left 4. Into left 3, short, and right 5. Into left 6 and right 4, short.
Into left 3 short, and left 3 keep into right 4.
İnanılmaz dikkat gerektiren bir oyun.
Into left 3 short, 30.
Yani yayında mesela şu an nasıl dereceli yarışında değiliz diye konuşuyorum ama abi küçücük konuşmak bile dikkati o kadar dağıtıyor ki.
Caution, hard brake, into hairpin right, bail in, 100.
Çünkü minnacık hatada patlıyorsun abi. Minnacık hatada süreni kaybediyorsun ve rank yarışlarında arkadaşlar günlük rally etapları genelde 5 dakikalık falan oluyor ortalama.
Left 5, 50.
Ama haftalık rally etabı
Flat left into flat right.
Brake, into right 4, medium.
yarım saat civarı oluyor ve arkadaşlar 3 tane deneme hakkınız var.
And right 3, short, into left 3, narrows, 50.
Restart dediğinizde bir hakkınız gidiyor. O 3 haktan birinde en iyisini yapmanız lazım ki haftalık rally 6 etaptan oluşuyor, söylemiyorum bile.
Left 3 into right 6, tightens 3, tree in.
3. etapta restart ederseniz baştan başlıyor bütün etaplar.
Into left 6, keep into right 5, long, 50. Left 3 into left 3, tightens, don't cut. And right 2 into left 2, 150.
Bayağı gitmişiz. Bayağı gitmişiz. Ver bunları bana.
A new type of event is available in your calendar.
Yeni tip bir event gelmiş.
A new event is now available, Team Building, which helps you and your crew members to increase morale.
Moralini arttırıyormuşuz.
You can find the car's condition gauge at the top right of your screen. It shows the wear and tear of your car. The lower it is, the greater the risk of mechanical failures during rallies.
Bizimki de %62'de gözüküyor yani.
To raise your car's condition gauge, you can take part in a maintenance event.
Arabanın durumuna tepeden bakabilirsiniz diyor. Tamir event.
This is a maintenance event. It involves replacing the car's faulty parts to raise your car's condition gauge, which explains the high cost. Remember that the lower your car's condition is, the greater the chance your car will develop mechanical faults.
Yani burada işte arabaların bozuk parçalarını değiştireceğimiz ve yükselteceğimiz yerler. Unutma diyor. Arabanın kondisyonu ne kadar kötüyse diyor. Yani yukarıda statüs diyor %62. Arabada o kadar kötü gider diyor doğal olarak yani. Rally uzunluğunu kısaya indiriyorum artık. Çünkü çok uzun çok uzun abi. Bir tane event bitirelim dediğimiz zaman kariyer modunda yani burada çok uzun süreler olacak. Belki sıkılma ihtimaliniz olur. O yüzden daha kısa yapıyorum. Greece. Yunanistan'dayız.
This is a maintenance event where your crew has replaced faulty parts. You now need to test the car in real-life conditions. The greater the distance covered, the more effective the maintenance.
Evet, burada crew member'ım yani ekibim bütün parçaları yenilemiş ve şimdi arabayı full halde, sıfır halde neredeyse deneyeceğim. Ne kadar uzun gidersem o kadar başarılı oldukları ortaya çıkacakmış.
5, 4, 3, 2, 1, go!
Şimdi o arabadan başka arabaya geçtiği zaman sıkıntı oluyor ve her arabanın fizikleri gerçekten farklı ve alışması zaman alabiliyor arkadaşlar.
Left 4, 30.
Bu araba daha yavaş tabii ki de.
Left 3 tree in and left 4 short.
Into right 4, short, 150.
Adamlar şeyi yaptılar, arabayı takla atıyormuşuz.
Left 5, keep into right 6, 80. Caution, hard brake, square left. Into right 2, into left 2. And right 2, into left 2, 30. And left 2, keep into right 2, medium, opens.
Gerçekten zor bir oyun arkadaşlar. Onu söyleyeyim. Yani yayında bazen denk geliyordum. İlk oynadığım zamanlarda ya şöyle girsene böyle yapsana falan diyenler var.
And left 2, tightens into right 3.
Ya onların hepsini biliyorum zaten. Ama uygulaması zor. Arabalar ekstra kayıyor.
Into left 3 and right 3 short.
Yani öyle kolay bir oyun değil arkadaşlar.
Into left 2, keep middle over bridge.
Ya ona rağmen rankimi bayağı yükselttim, ayrı konu.
And right 3 tightens into left 3 short. Into right 2 short, tightens and left 1.
Zaten belli oluyor şu an.
And right 2.
Into right 1 short, into left 2.
1623. Gene %93 ha. O zaman çok stabil kullanıyoruz. Eğer hani %93 başarabildin diyorsa az önce de %93 dedi demek ki. Bayağı stabiliz yani. Resting coming up ha.
Something new is in your calendar. A new event is available. A historic event, which involves tackling a special stage in a car that has helped shape the history of the WRC.
Historic Race. Yani arkadaşlar bir şey söyleyeyim mi? Eğer bize bakayım burada göstermiyor. Eski arabalardan birini verirse gerçekten o arabaların birçoğunu kullanması çok zor. Bazıları arkadan itişli bir de.
You are taking part in an historic event with a legendary car.
Evet. <laughs>
Achieve the best time possible.
Alpine. Vallahi elimizden geleni yaparız aga. Hiç önemli değil yani.
5, 4, 3, 2, 1. We're off. 20 left 5. And left 4, keep in, into right 4 long, keep in.
Buz pistinde gidiyormuş gibi gidiyor bazı arabalar.
And flat left, and caution left 3, bumpy.
Fena değil. Araba fena değil yani.
And right 2, don't cut, keep in, 30.
Bak işte bundan bahsediyorum.
Left 4, keep in over crest, and right 4 over jump, tightens 3, keep in.
Biraz daha gaza dokunsak spin atıyorduk. Son anda çektim elimi.
And left 4 tightens, don't cut.
And right 3 tightens into left 3 short, opens, 30.
Aslında ayağımı demem lazımdı ama gamepad'den oynadığımız için. Arkadaşlar net söylüyorum.
Left 5 tightens 4, keep in.
Kazasız gitmek yani çok daha önemli. Hani bazen sakin gitmen gerekebiliyor.
And right 3, don't cut, tightens, and left 3 cut, 40.
Çünkü kaza yaptığında yoldan çıkıyorsun, bir süre kaybediyorsun. Ve arabayı yenilemek istersen tekrar hani beni şeyin parkurun üzerine koy dersen bir de sana süre cezası veriyor.
Right 5 tightens, don't cut, 30.
Onları birleştirdiğinde bayağı zaman kaybetmiş oluyorsun ve hani yarım saniyenin bile deli gibi önemi var abi.
Left 3 short, 30. Right 4 bumpy, don't cut, opens into flat right, 80.
Zevkli araba.
Left 5, keep in, 30. Right 5, 50.
Lan!
Right 4 cut, 60.
Tabii etapları da bayağı öğrenmeye başladım.
Flat left, 40.
Ya tabii ki de abi. Ve özellikle benim rankimden itibaren iki tane takım teklifi de geldi.
Right 6, short brake, and left 3 narrows into left 6 long, tightens over bridge, 30.
Kabul etmedim. Çünkü o kadar deli gibi sadece bu oyunu oynamıyorum arkadaşlar. Ve yani gerçekten gözü kapalı bu etapların birçoğunu gidebilecek rally çılgını var. Rally bağımlısı var. Yani ben onlardan değilim.
Right 4 opens long, keep in, 30, caution, hard brake.
Ama oynaya oynaya tabii bayağı etapları öğrendim. Tabii benim rankimden gene itibaren de neredeyse %90'ı da direksiyonla oynuyor.
For square right, narrows. Into flat left short, 40.
Bak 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 bak. Görüyorsun değil mi?
Left 4 short, 30. Right 4 over crest, 100, bumpy.
Evet, bu kariyer modunun bu bölümü gerçekten çok iyi oldu.
Caution, hard brake over crest for square left, don't cut, 30.
Çünkü bayağıdır da zaten kariyer modu videosu koymuyordum. O süre zarfında da tabii benim oyunum da gelişti. O yüzden daha zevkli olacak bundan sonrası.
And caution, right 5 long, tightens 4, keep in. Into kinks for 50.
Bir daha mesela özellikle rank yarışını yaparken bir tane hata yaptığında moralin, canın o kadar sıkılıyor ki hatalar arka arkaya geliyor.
Right 3 opens, 50, caution, brake.
Çünkü diyorsun ki benim bu kaybettiğim süreyi kapatmam lazım.
Left 1 over crest, 30.
O zaman daha agresif kullanmaya başlıyorsun. Ne oluyor abi? Davetiye. Büyük davetiye hem de.
Right 4 tightens, don't cut.
Tekrar kazaya.
And left 5, keep in, 30.
Abi finish çizgisinin, yani 6 dakikalık yarışta finish çizgisinin arkadaşlar bildiğin 10 metre önünde kaza yaptım bile çok oldu yani.
Right 4 tightens, into left 4, short. And right 3, 60.
Sileceklerimizi kendimiz çalıştırıyoruz.
Caution, left 5 over crest, 30. Left 4 opens, don't cut.
Farlarımızı da kendimiz yakıp kapatıyoruz.
And narrows right 6 over bridge and left 5, 30. Caution, right 4 tightens 3, definitely don't cut.
Çok keyifli araba. Lan ulan ne şom ağız var bende ya. Bak şimdi buraya çıktık ya.
Right 6 very long, bumpy over crest, tightens 5, 50.
Şimdi bak atacak. Bak tepeden de 5 saniye ceza verdi.
Right 6 very long, bumpy over crest, tightens 5, 50.
Hem o yoldan çıktığın zamanki kaybettiğin süre bir de üzerine bu eklenince çok aşırı. O yüzden onun yerine daha sakin gitmek, hiç yoldan çıkıp kaza yapmamak çok daha mantıklı.
Left 5 tightens short, 40. Right 5 opens, don't cut, 40. Right 4 opens long, don't cut.
Into right 5 short, tightens, brake. And left 2 into right 5. And left 3, don't cut. Right 4, keep in, into left 3 short. And right 4 opens, don't cut, 80.
Oğlum o kadar da çıkmasaydım be.
Left 5, 120. Left 4 tightens, don't cut, and right 2, caution, 80.
Oğlum patlarız, freni asıl.
Crest into right 5, keep in. Into left 6 long, tightens 4, small cut.
Fren çok önemli abi. El freninden çok çok daha fazla kullanılıyor.
Left 3 long, 30.
Çok önemli. Zaten el frenine çok minik dokunuşlar yapmak gerekiyor. Ekstra araba kayıyor.
Right 5 short and left 4 medium, bumpy, tightens.
Gerçekten yani hani Forza'ya kıyasla çok büyük gerçekçilik farkı var.
Into right 4 opens, bumpy.
Sürüş farkı var arkadaşlar.
Into left 4 short, 30.
Sürekli bütün parmakların çalışıyor yani. Gamepad'de öyle söyleyeyim. Gaz fren, gaz fren, gaz fren sürekli yani.
Right 5 over crest, tightens 3, long, 30.
Zaten seslerden anlıyorsunuz.
Left 5, 30. Right 5 and left 6 tightens 4, long, 80.
Easy. Bitireceğiz. Ben size söyleyeyim.
Caution, right 3 narrows, into left 5, caution, jump over bridge, 50.
Süre zarfında bitireceğiz. Şomazlık bir durum yok. Kaza bile yapsak bitiririz bu saatten sonra.
Right 5 short, 80.
Dedim ya şimdi bak patlıyoruz, iyi izle.
Caution, brake left 2, don't cut, 30. Right 3 into right 5 short, 30.
Oo, çok iyi kurtardık ya.
Left 5 short, 100 for finish.
Bazen böyle hafif kestirmeler yaptığınızda da arkadaşlar o cezayı veriyor. Yani patikadan gidip biraz daha böyle kestireyim dersen yemiyorlar abi. Yemiyorlar, bazen yapıştırıyor. Bak bunu %100 yaptık. 7000 dolarda para aldık. Az önce araba yapıldı ama para gitti. Öyle babasının hayrına yapmadı yani <laughs> adamlar.
A new type of event is available in your calendar. An extreme conditions event.
Şuna bak. Ha, bunu böyle buradan tek tek ilerliyorsun. Bu Extreme Conditions Event'i arkadaşlar bir sonraki bölüme saklayalım. Böyle şeker kıvamında olsun. Yani 15 dakikalık civarı partlar halinde yapalım bence kariyer modunu. Ama gerçekten yani çılgın indirime falan denk gelirseniz ki zaten oyun uygun, bir şans vermenizi tavsiye ederim. Veya vermeyin. Yani sonuçta bu oyun bana para vermiyor. Ben de parayla aldım yani. Ucuz çünkü, uygun bayağı 100 lira civarı bir fiyat olması lazım arkadaşlar. Haberiniz olsun bu tarz videoların devamı için. Alt taraftan kanala abone olup bildirimlerinizi açmayı unutmayın. Videoyu beğendiyseniz de bir like'ınızı alırım. Bir sonraki bölümde görüşmek ümidiyle. Hoşçakalın.